Yay kadını ve boğa erkeğinin mutlu olma şansı var mı?
Var ve yok. Şimdi çok güzel.
O ne demek şimdi?
Yay kadınla boğa erkeği senkronize olabilirse var. Çünkü yay kadını boğa erkeğini delirtir.
<laughs> Niye?
Şimdi boğa erkeği parayı seviyor.
<laughs>
Ha.
Biriktirmeyi seviyor.
Evet.
Yay kadını da harcamayı seviyor. Adam sürekli böyle faturalara bakmaktan.
Ama erkekler bunu zaten yaşıyor abla genelde.
Ya boğalar 5 kat fazla yaşıyor.
Sadece boğa erkeği değil ki bunu. Kadınlar para harcamayı zaten sever şimdi. Sadece yay değil ki bu.
Ama yay kadının dibini deliyor yani.
<laughs> Bak tabire bak, dibini deliyor.
O zaman bu anlatımından
<laughs>
Evet, evet.
yola çıkarak şunu söyleyebilir miyiz? Mesela boğa erkeği pinti olabilir mi?
Pinti demeyelim ona.
Demeyelim mi?
Çünkü boğanın
Tutumlu.
Bir başak kadar değil.
bütün kadını erkeği pinti değildir.
Bir başak erkeği kadar değil yani.
Başak böyle cömertmiş gibi gösterir kendini. Bir yere gidersin şimdi Başak'la boğadan Başak'a geçtik.
Ama şey.
Hayatım ne isteyeceksin falan der. Sen böyle bakarsın menüye. Ondan sonra içinden böyle der. İnşallah evlilik.
<laughs>
<laughs> Başak erkeği, bakın çok ufak bir tüyo vereyim. Simit ısmarlıyorsa şanslısınız yani. Bak söyle.
Yok artık ya.
Ay yok artık.
<laughs>
Bu yani <laughs> çökertti Başak'ı.
Programa cayır cayır başladık. Bak söylüyorum.
Peki bir şey söyleyeceğim. Şimdi ekran başında bizi izleyenler arasında benim çok kıymetli seyircilerim.
Evet. Evet.
Ay dün sizin sayenizde ne güzel bir reyting almışız. Yani nasıl teşekkür edeceğimi bilemiyorum size.
Yakışır.
İyi ki varsınız canlarım benim. Şimdi mesela bizi izleyenler arasında yay kadını ve boğa erkeği evli.
Evet. Evli.
Şimdi ne yapacak? Boşanacaklar mı yani uyuşamıyorlar diye?
Yok canım.
Yok, boğa kadını, boğa erkeği yay kadınına hayrandır. Yayın bir özelliği var. Kendini herkese hayran bıraktırır. O yüzden boğa böyle Allah kahretmesin ben bu kadına nereden denk geldim ama ayrılamıyorum bir türlü der. Ya işte
Tutkulu bir ilişki oluyor galiba.
Peki bu ilişkide
tutkulu. Evet.
Tutkulu ilişki oluyor. Hı hı.
Ha.
ne önerirsiniz? Mesela Adil daha tutumlu bir erkek, yaysa daha böyle hayatı seven, yaşamayı seven bir kadın.
Hı hı. Aslında çok ideal. Birbirlerini dengeliyorlar. Çok ideal. Birbirlerine ikisi de çok harcamaya düşkün olsa aile bütçesi yanında.
İyi iyi.
Bir taraf tabii ki biraz daha tutumlu olmalı. Şunu öneririm. Orta yolda buluşmalarını öneririm. Yani özellikle para harcamak istediğinde yay kadını onun belli bir noktaya gelebilmesi lazım. Her istediği olmaz.
Hı hı.
Boğanın da sürekli evcil olmaması lazım. Çünkü yay gezmeyi sever. Yay özellikle seyahati sever, hareketlidir.
Ben
Mesela bir hafta sonu evdelerse bir hafta sonunda gezecekler.
ha. Başka bir şey anlatacağım. Bir boğa erkeği tanıyorum.
Sen yaşanmış olayları anlatıyorsun galiba.
Bir boğa erkeği tanıyorum. Bak bu yine bir arkadaşımın. Demiş ki karısına al bunu, kirayı sen öde. Yay kadını gitmiş onunla güzellik ürünleri ne varsa ev sahibi arıyor. Kira gecikti diyor. Karısına niye yatırma? Ay aşkım ben ona öbür ay ikisini birden
İkisini birden
Ay
yatıracağım.
vereyim diyor. Öyle bir şey var mı ya?
fena, fena.
Öyle bir şey
<laughs>
Al bak büyük bir kavga sebebi bu.
var mı? Ya fena, fena, fena.
Tabii canım, tabii yani.
O zaman mesela bak mutlu olmanın sırrı, bir boğa erkeğiysen Böyle elektrik faturası, su faturası, kira, sakın onu kadına yüklemeyeceksin.
Ama yaya vermeyin.
Kendin hallet, kendin hallet.
Sen ödeyeceksin o para bitmeden,
Evet.
<laughs>
değil mi?
Tabii.
Evet.
Bütçeyi adam kontrol etsin mesela, bütçeyi orada.
Ama yay kadına para vermezsen sinirlenir.
Yok para versin de
Ama
Harcayacağı kadar.
bütçeyi genel harcamaları.
bir de öğrenmek istiyor. Bir de yayda böyle.
Harcamaları kontrol etsin.
Benden parayı esirgiyor ama bu adam bu paraları kim nereye harcıyor?
Ne yapıyor aynen.
Bir de o var.
Bir de o var. Bir de o var.
Evet.
Peki yay kadınla burada boğa erkeğiyle yaşayabilmesi için küçük tiyolar versen mesela.
Ya aşk varsa hepsi olur.
Aa,
Aşk varsa.
Bak aşık
narararara.
Evet.
olduğunda yay kadını orta yolu bulur demek istiyorsun galiba.
Evet. Tabii ki, tabii ki.
Ya şurada müzik falan verebilsek değil mi?
Evet, evet, aynen.
Böyle burçlara göre
Evet.
Özellikle senin sesini daha çok duysak o senin şarkı söyleyen
şarkılarımız olsa. Arada bir
Evet, şarkı söyle.
sesini arada bir söylesen güzel olurdu da.
söyleyelim bugün. Seyircilerimiz kaçmazsa.
<laughs>
Bunun adı şey şarkısı şey, Seninle Başım Dertte.
Ha evet, Selami Şahin'in,
Evet,
Ama güzel şarkı.
evet, evet güzel şarkı, evet.
evet, evet.
Değil mi?
Evet evet güzel güzel.
Yani seninle başım dertte. Boğa söylüyor yaya.
Kime söyle? Kime? <laughs> Aa evet evet.
Olabilir olabilir olabilir.
Boğa erkeği yay kadınla söylüyor.
Söylüyor.
Seninle başım dertte, ne yapsam bilmiyorum.
Aa, gelsin Nur Viral'den gelsin. <laughs> Bravo, alkışlarınız, evet.
Canımdan bir parçasını söküp atamıyorum.
Ya işte ses budur, işte budur bak.
İşte.
Yok artık, abartmayalım.
Ama güzel söylüyorsun.
Peki.
Evet, boğanın sesi güzeldir ama.
Oğlak kadını için aşkın anlamı nedir?
Hadi bakalım.
Para, para, para.
<laughs>
Aa,
Aa bak o şimdi Adil Oğlak ya.
Varlığı bir dert, yokluğu yara.
oğlakları yine bu programda canlı canlı gömün.
Sen kadın mısın?
Bak gömün, rahatlayın, yemin ediyorum.
Evet.
Oğlak Federasyonu'ndan açıklama geldi. Lütfen Nur Viral ve Filiz Özkol ve Oğlakların üstüne gelmesin. Ya cimri diyorsun, Başak'la biz yarışamayız cimrilikte.
Peki bir dakika o zaman Adil.
Lütfen
Ay yapma.
Bir dakika. Bir saniye.
oğlakları ben burada savunurum burada.
Adil açıklayacak o zaman. Bir oğlak erkeği olarak önce bakalım oğlak erkeğinden dinleyelim aşkın anlamı ne?
<laughs> Estağfurullah.
Sonra da astrolojinin duayeni bakalım bütün oğlakların aşka bakışını anlatsın bize.
Hadi söyle.
Önce sen.
Hadi anlat.
Haydi söyle.
Aşkın anlamını anlat bize.
Şimdi
Bir oğlak, bak şekil bile değişti.
oğlakta olay biraz mantık ve çok seçici bir burç. Oğlak kadınıydı soru sevgili Nur. Oğlak kadını da seçici. İnanılmaz derecede yüksek bariyerlere olan bir burç.
Yok, biz oğlak erkeğini öğrenmek istiyoruz.
Oğlak erkeği de öyle, çok seçici. Şimdi bir ilişkiye geçtiği zaman o kadına da inanılmaz derecede sahip çıkan, kendini oraya aidiyet hisseden ve sonuna kadar ilişkide de aslında mesela aile kurduğu zaman en sorumlu ailede baba olan burç Oğlak. Doğru mu? Doğru.
Ama çok kontrolcü. Çok kontrolcü.
Kontrolcülüğü var.
Bir de şöyle bir şey var.
Kontrolcülüğü var. Ama ben oğlakları neye benzetiyorum biliyor musun abla? Şu eski Türk filmlerinde bizim hani efsane Türk erkek oyuncu karakterlerimiz var ya, aktörlerimiz.
Hulusi Kentmen.
Hulusi Kentmenler falan rahmetli.
Evet, evet Hulusi Kentmen.
Çok büyük efsaneler var. Onların hepsi biraz oğlak erkeğini andırıyor.
Yani
Atıf Yılmaz.
Sahip çıkar, babacan bir
babacan mıdır?
Bir de soğuktur ama.
burçtur. Baba
Ama o zaman bir şey
Atıf Yılmaz gibi.
çok zordur yani.
söyleyeceğim. Bütün kadınların aradığı.
Evet.
Bilmiyorum. Hayır, bazı kadın...
<laughs> Nasıl bir...
Bir dakika, bazı kadınlar sırtlan sever. Bazı kadınlar sırtlan sever. Bazı kadınlar alfa sever.
Ama bir dakika şimdi sırtlan ve alfayı senin papatyaların biliyor ama benim takipçilerime de anlatalım, izleyicilerimize.
Bazı kadınlar sırtlan sever. Tabii ki söyleyeyim. Şimdi sırtlan özellikle hemen çabuk sosyalleşebilen, hemen böyle sanki o kadını 10 yıldır tanıyormuş gibi.
Sırtlan ve alfa ne?
Ay canım var ben daha önce, bak sırtlan davranışı yapayım sana.
Ben daha önce böyle aşık olmadım biliyor musun? Daha 10 dakikadır tanıyor kadını.
Yalancı.
Ben daha önce...
Ha, İkizler yapar onu.
Sen çok çok garip hissediyorum biliyor musun? Böyle bir şey hiç olmadı. Yani sen çok farklı hissediyorsun ve kadın ona inanır. Ya 10 dakikada nasıl hissediyor bu adam bunu?
Çok
Her kadın
Sırtlan bu.
önemli bir konu.
inanmaz.
Bir dakika.
Sırtlan bu. Sırtlan, sırtlan.
Sırtlan erkekler hangi burçtan
Balık kadını inanır ona.
Sırtlan bu.
çıkar Filiz?
Sırtlan burçlar aslanlardan çıkar.
İkizler, ikizler.
Ay yok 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 aslanlar.
<laughs> İkizler erkeği. <laughs> Hemen sosyalleşin hemen hemen.
Ay şöyle bir şey, aslanlar var ya, yıldızları ayağının altına döşer, sonra da unutur.
<laughs> Ama bir dakika, bir şey daha ekleyelim. Yay erkeği de var. Yay erkeği de var. Hemen böyle sosyalleşir, böyle inanılmaz. Şimdi oğlak bunun tam tersi. Zaten soğuk bulunur. Yani mesela bir ortamda oğlak erkeği soğuk bulunur. Mesafedir çünkü böyle biraz bir kendini beğenmişliği vardır yani.
Cool. Cool.
Kibirli.
Küstahtır, küstah.
Küstah dedin yani şimdi canlı yayında.
Evet, küstahtır.
Canlı yayında küstah dedin.
Olsun <laughs> derim.
Mütevazidir, mütevazidir. Ama babacandır, sahip çıkar fakat zor beğenir. Öyle bir kötü tarafı var, zor beğenir.
Evet.
Cimrilik konusuna gelince oğlaklarla ilgili vallahi şehir efsanesi doğru değil ya.
Ay.
Yani gerçekten o kadar doğru. Tutumlu. Tutumlu, tutumlu.
Hadi canım, onu yumuşatmanın bir başka modeli.
<laughs> Bak oğlaklar canlı yayında savunuyorum bak, şahitsiniz.
Sonuçta cimri.
Peki oğlak beyler varsa onlar da bize yazsınlar ekran başında olanlar. Filizciğim, oğlak erkeği ve kadını. Önce oğlak kadını için aşkın anlamını öğrenelim. Sonra da oğlak erkeğinin aşka bakışını öğrenelim. Sonra oğlaklar cimri mi yoksa değil mi onu öğrenelim senden.
Şimdi biz Billur Kalkavan'la buradan kulakla yarın onunla çekimimiz var. Ve böyle biz konsept yapıyoruz. Oğlak erkeğiyle oğlak kadınla aşkı kütüphane memuruyla iki kütüphane <laughs> memuruyla
Vallahi yanlış bir benzetme değil yani. Doğru bir benzetme, evet. <laughs>
Ay ne demek o?
antika konsollar gibi
Antika dedi bize.
karşılıklı birbirine bakıyorlar ve şöyle birbirlerini çok değerli buluyorlar, değerli kılıyorlar.
Biraz mesafeli, evet, biraz mesafeli.
İyi ki hayatımdasın, iyi ki hayatımdasın ama arada hep mesafe var.
Evet.
Neredeyse birbirleriyle sizli konuşacaklar.
Aşk nerede peki burada? Aşk nerede burada?
Ama o istediği normlara sahip bir adamdır. Onun da istediği normlara sahip kadındır. Övünür onunla. Marka ilişkidir. Marka ilişkidir.
Aa, son noktayı koydu Nur Viral. Bak son noktayı koydu.
Marka ilişkidir.
Marka ve seviyeli.
Seviyeli.
Seviyeli, evet. Aynen öyle.
Cem Yılmaz'ın dediğim seviyeli.
Mesela sen şöyle dışarıdan mesela ünlüler dünyasına baktığında marka ilişki olarak nitelediğin ilişkiler var mı? Görebiliyor musun onları?
Ya eskiden olsa vardı, şimdi yok ama mesela Türkan Şoray'la Rüçhan Atlı'nın aşkı marka ilişkiydi. Gerçi oğlak değillerdi ama arada büyük bir oğlak konsepti vardı.
Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Evet.
Bu Hollywood var ya, Hollywood.
Evet.
Çok sık boşanmalar oluyor bu ünlüler aleminde.
Evet.
Bak buradan Kevin Costner, Denzel Washington, Anthony Quinn hepsine selamlar, sevgiler buradan. Hepsine söz hakkı, hepsi de oğlaktır. Bir tanesi de boşanmış değildir.
<laughs> Onlar da zaten şu anda bizi izliyor.
Bak ben sana bunu Nur Viral'i izliyor onlar. Özellikle Denzel Washington izliyor biliyorum. Çok sevdiğim oyunculardan.
Bana bak.
Hepsi oğlak. Bir tanesi de boşanmamış.
Sen oğlak dersini çok iyi çalışıyorsun.
Bak.
Hayır, bir şey söyleyeceğim yani.
<laughs> Bak hepsi oğlak bunların.
Vallahi bir şey söyleyeyim.
Hayatım şunu desen anlarım. Şu yabancılardan da niye örnek verirler anlamam. Şunu desen anlarım yani işte Kıvanç Tatlıtuğ hani bir
Hollywood sinemasını seviyorum. Hı.
O akrep.
şey yani. Hayır, örneklerinde verdiği örnekler Hollywood'dan bile diyor ki.
Ya izliyor Denzel, izliyor. WhatsApp'tan yazıyor. İzliyorum çok güzel diyor ya.
Hadi geçiyorum. <laughs>